Grup terapisinden nasıl haberdar oldunuz?
Ee, grup terapisinden bir arkadaşım vasıtasıyla haberdar oldum. İlk önce bireysel terapiyle başladım. Bir süre sonra grup terapilerinden e, devam etmeyi uygun gördüm.
Sizi buraya getiren e, sorunlar neydi?
Ee, o dönemlerde yaşadığım kişisel problemlerim yüzünden grup terapilerinde daha farklı insanlarla daha farklı çözümler bulabileceğimi umduğum için grup terapilerini tercih ettim.
E, umduğunuzu bulabildiniz mi? Sorunlarınıza aradığınız cevapları bulabildiniz mi?
Ee, şimdi grup terapisinde kişisel olarak en problemli benim diye düşünerek geliyor insan genelde. Ben öyle geldim. Fakat geldiğimde farklı insanların çok farklı problemleri olduğunu, bazılarıyla aynı problemleri yaşadığımı gördüm. E, terapiler içerisinde e, çeşitli şekillerde e, performanslar sergiledik. Örneğin sadece oturup ben bunu yaşadım, bu bana bunu yaptı, şöyle oldu gibilerinden değil. Bazen bireysel olarak kişinin derinlerine inip e, gerektiği yerde bağırması, gerektiği yerde hareket etmesi gibi aktivitelerde bulunduk. E, tiyatral yetenek olarak psikodrama adı veriliyor buna. Bunu da bize liderimiz Esin Nur Akyıldız zaten öğretti sağ olsun. E, bu kısımlarda özellikle ben bütün içimdeki bildiğim bilmediğim her şeyi açtığımı fark ettim ve insanların da yargılamadan ve yönlendirme yapmadan bana destek olduklarını gördüm. Aynı desteği biz de bir sonraki seansta onlara verdik. Ee, bu şekilde karşılıklı bir alışveriş söz konusuydu ve bu alışveriş sonucunda e, psikodramanın bana daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Elbette ki bireysel terapide de birebir çok şey katıyor fakat psikodramada bir kişiden değil on üç kişiden farklı bir cümle duyuyorsunuz ve buradan mutlaka bir tanesini alıp buradan çıkmanız mümkün oluyor.
Grup terapisini tavsiye eder misiniz?
Ee, tabii ki tavsiye ederim. Yani kişilerin hem bireysel hem grup terapisine girmesini tavsiye ederim esasında. Böylelikle aradaki farkı da daha iyi analiz etme şansları olur. Arkasından da kendileri muhtemelen grup terapi seçeceklerdir. Çünkü sosyal hayatıma da benim grup terapisinin çok etkisi oldu. Burada ilk geldiğim grup terapisinde on üç tane çok e, iyi insanla arkadaş olup dışarıda da sürekli e, dostluklarını kazandım. E, ve birçok şekilde dertlerimi paylaştığımı gördüm. Kesinlikle tavsiye ederim.